Sevgili YouTube, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz efendim. Bu videomuzun konusu ekranda da gördüğünüz gibi Valorant Mobile'ı nasıl indireceğinizi A'dan Z'ye en güzel bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Önce App Store'a giriyorsunuz. Şu ekranda gördüğünüz WeChat uygulamasını rahat bir şekilde indirebilirsiniz. WeChat'imizi indirdikten sonra ne yapmanız gerektiğini şimdi gösteriyorum arkadaşlar. WeChat'e giriyorsunuz. Öncelikle ekranınızda böyle bir şey çıkacak ya da bilmiyorum size kayıt ol diyebilir. Ben daha fazla diyorum, yeni bir hesap kaydet diyorum arkadaşlar. Cep telefonuyla kaydol diyor. Buraya normal isminizi, soy isminizi işte girdikten sonra buradan numaranızı tekrardan Türkiye seçiyorsunuz arkadaşlar. Cep telefon numarasına girdim arkadaşlar. Şimdi ekranıma güzel böyle bir şey çıkacak. Bunlara gizlilik politikasını okudum ve kabul ediyorum, basıyorum. İleri dedikten sonra güvenlik doğrulaması geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buna başlat diyorsunuz. Bunun hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Lotus. Şimdi burada ekranımıza iki tane şey çıkıyor gördüğünüz gibi. Üç tane şey de çıkabilir. Sizde bazen üç tane çıkıyor. Ödeme kartı ile doğrulayın diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunun ne olduğunu size söylüyorum. Herhangi bir güvensizlik veya herhangi bir dolandırıcılık açısından hiçbir şey yok arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Sadece kartınızın içerisinde 1 dolar bulunması yeterli. 1 doları güvenlik amacıyla sizden çekiyor. Ondan sonra geri zaten iadesini tamamlıyor arkadaşlar. Kartınızı girdikten sonra ve sonraki dedikten sonra telefon numarası doğrulama geliyor arkadaşlar. En önemli kısım burası zaten. Telefon numarasını doğruladığında sizde eğer kod gelirse, yani numaranızı kabul ederse siz Valorant Mobile oyununu oynayabilirsiniz. Yani tek yapmanız gereken bu, başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Şimdi siz bunu yaptınız, doğrulama kodunu yaptınız, telefon numaranızı doğruladınız. Her şey hazır. WeChat'inizi açtıktan sonra şöyle bir ekran geliyor normal. Artık WeChat'inizi kullanabilirsiniz demektir bu. Buradan çıkacaksınız. Burada hiçbir işiniz kalmıyor arkadaşlar. Ondan sonra Valorant Mobile indirmek için App Store'a giriyorsunuz. Bakın sağ üstte gördüğünüz gibi MK yazıyor. Ona bastıktan sonra iCloud'unuzun yazılı olduğu yazıya tıklıyorsunuz. Ben tıkladım arkadaşlar. Ülke bölge yazıyor gördüğünüz gibi. Ülke bölgeye geliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Yine hiçbir sorun yok burada. Çin anakarasını seçtikten sonra arkadaşlar devam dedikten sonra kabul ediyorum diyorum tekrar. Bakın burada gördüğünüz gibi şurada şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Tek böyle tek bir tane harf. Bunu girdikten sonra şu alttaki fatura adresi vesaire bunların hepsini sallayın. Yani bir yerde hata verecek. Oraya hata verdiği yere posta kodusu girmeniz gerekiyor çünkü. Bitti dedim gördüğünüz gibi. Şunu seçin rastgele bitti dedim. Heh, posta kodu 6 haneli bir rakam olmalıdır diyor. Yine bunu da tekrar siliyorsunuz. 6 haneli bir rakam girdikten sonra siz App Store'unuzu zaten Çin bölgesine taşımış oluyorsunuz arkadaşlar. Çin bölgesi yaptıktan sonra tekrardan buraya Valorant yazmanız yeterli olacaktır sevgili dostlar. Zaten Valorant yazdığınız direkt önünüze çıkıyor. Onu indirdikten sonra ne yapmanız gerektiğini de gösteriyorum. Ben de direkt oyuna giriş yapacaktır ama oyuna giriş yap kısmı olacak sizde. Orada da bakın sol altta gördüğünüz gibi WeChat. WeChat'e tıklıyorsunuz, sonra zaten oyuna kendisi giriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Oyunu indirmek, oyuna girmek çok basit bir şekilde. Yani bunları başarabilirsiniz dostlar. Ben hangi karakteri seçeceğim? Ben daha çok Cypher oynamayı sevdiğim için Cypher oynayacağım arkadaşlar. Şöyle garip de bir ayarlarım var arkadaşlar. Ayarlarımı bu şekilde yaptım ben. Bu arada burada istediğiniz gibi rank kasabilirsiniz. Ben şu anda gümüşüm dostlar. Bilginiz olsun.
Sola geçmiş. Çok güzel. Onu öldürdük. Kur bombayı. Tamam. Böyle bir tane trap koyacağım.
爆能器已部署。
Güzel. Son birinin nerede olduğunu öğrendim. Kolay.
攻方获胜。
Basitti. Basitti kardeşim. Basit bir oyundu. Beni zorlamayan bir oyundu. Arkadan geldi. O fake. Öldürdük.
别浪去，
Onu öldürdük. Hayır ölmeyin. Ölme. Çok iyi. Ölme. Lan. Aptal gibi oynadım.
用完了。
还剩 一名敌人。
Onu öldürdüm.
金，
Gel buraya. Gel buraya.
攻方获胜。
Gel buraya. Pikle oğlum bana. Piklemedim. Ben ama gelip seni öldüreceğim şimdi. Bilgin dahilinde olsun.
大招长掉了，给我一个借口。
Bay bay. Gel. Bir şuradan baskı kuracağım. Öldürdüm onu.
奇迹，
Gelin direkt. Sola bakacağım. Yok. Sağda mı? Yok. Direkt oraya rushlayacağım ben.
爆能器已部署。
Öldü.
治疗者已除。
Şu anda yer değiştiriyoruz. Biz savunmaya geçeceğiz. Onlar saldırıya geçecek.
我方防守。
Savunma için çok felaket skill'lerim var kardeşim. Çok felaket skill'lerim var savunma için. İzle şimdi. Bunu PC'den öğrendim. PC'de öğrendiklerimi burada hayata geçiriyorum. İzle şimdi. Şuraya şunu şuraya geçiriyorsun. Ardından bunu buraya geliyorsun. Şöyle fırlatıyorsun.
这里应该可以。
Böyle değil. Böyle değil.
一点玻璃，这个放这里，
Şöyle. Ananı. Şöyle miydi?
放那里。
Ananı. Şöyle miydi?
这位置不错，
Hah. Yaptım. Bayağı bunu bilerek yaptım ama. Bunu bilerek yapmışım gibi davranırsak sevinirim.
这里应该可以。
İzleyin şimdi.
这个放这里。
Kamerayı da lan. Kamerayı da böyle zıplıyorsun buradan zıplıyorsun. Şöyle şuraya koyuyorsun. Şimdi geliyorsun buraya, izliyorsun kardeşim.
爆能 器落在 A 区。
Gördüğün gibi geliyor. İzle şimdi ne yapacağım ona.
囚笼启动，
İzle şimdi. Niye böyle oldu? Neredesin lan?
中了。
我的摄像头被打掉了。
还剩一名敌人。
Haha, kötürüm seni. Kötürüm seni, kötürüm seni, kötürüm seni, kötürüm seni, kötürüm seni.
爆 能器 已部署。
Rakibin aklıyla oynayacaksın böyle. Rakibin böyle aklıyla oynayacaksın kardeşim. Akılla oynayacaksın böyle. Rahat ol. Bakacağım şimdi. Evet geliyor.
我少了一个眼线，多名敌人在C。
Tamam. Hadi. Gel bakayım nasıl geliyorsun. 3 öldürdüm.
还剩一名敌人。
3 öldürdüm.
这下该问谁？
Nice!
完美团灭。
Geçemezsin. Benim önümden geçemezsin ki. Nasıl geçeceksin? Nasıl geçeceksin benim önümden? Oyun bu şekilde sevgili dostlar. İsterseniz hassasiyetlerini, işte jiroskop nasıl ayarlanır vesaire, bunları tek tek size gösterebilirim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum efendim. Yani herhangi bir öneriniz varsa bunları da yorumlara yazmayı unutmayın diyorum sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.